Evet. Evet. Arkadaşlar merhaba. Biz birkaç tane daha, 3-4 tane zannedersem komiserle videomuz var. Birkaç tane yorumunuzu okudum. Komiser abiyle video istemişsiniz. <clears throat> Şimdi ben komiser abinizdeyim. Bir süredir şöyle bir sistemde gidiyoruz. Sabah geliyorum ben ona. Kahvaltımızı yapıyoruz. Çay faslı. Ondan sonra o normal <clears throat> mesaisine başlıyor. Ben kullanmıyorum. Hatta kendisi de söylesin. Birkaç kişiye söyledim, inanmadılar. İkinci haftayı devirdim. Zehirli arkadaşı tüketmiyorum. Ben meyve suyu takılıyorum arkadaşlar. Şimdi bazıları da gene böyle art niyetliler var. Onun içinde vodka var ya diye düşünürler.
Yok vallahi yok. Viski olduğunu söyler miyim ben? Allah.
<laughs> Haydi. Dakika bir gol bir.
Mesela.
Bari benim kaleme atma golü.
Mesela.
<laughs> İnanırlar abi. Ay. İşte dediğim gibi ondan sonra güne başlıyoruz falan filan.
Bilmem.
Bu aralar bir süredir evdeyim. Evde olmamın sebebi de arkadaşlar şu elimin, bir önceki videoda elim sargılı mıydı onu da hatırlamıyorum da 9 dikiş var arkadaşlar elimde. Şu parmak biraz bakın açık kalıyor. Biraz bağımsız. Ya bir fizik tedavi olmam gerekecek ya da zamanla düzelecek sanırım. Çünkü şuradan ve parmağımda dikiş vardı.
Tabii hocam.
Biraz belki de el tembelleşmiş olabilir mi abi? Sürekli sargıda kaldı ya 2 hafta.
Olabilir. Olabilir.
Belki de o olur.
Ben 2 senedir işe gitmiyorum. Yerimden kalkıp yatağa zor gidiyorum. Ben bile tembelleştim.
Sen bir de sabah 5'te kalkardın. Her gün gelirdin direğin dibine, minibüsü park ederdin.
Ha. 25 sene.
Sen evet o zaman asker gibiydi senin vücut nizamiydi.
Ama şimdi gevşettik.
Ama bir yere gittiğin yok ki abi.
Yok ya bir yere.
7-24 evdesin. Sen ve zehirli arkadaş.
Mesela o benim can dostum ya. Ondan hiç zarar görmedim. Ara sıra uyuyup kalıyorum tuvalette ama olsun. O sayılmaz.
<laughs> Doğru. Rüya sandıydın değil mi onu?
Vallahi billahi.
Bir kendine geldin oradasın. <laughs>
Ben baktım üşüdüm. Aa, kilot da yok. Pantolon inmiş. Dedim neredeyim ulan, tuvaletteyim. Ya.
Arkadaşlar uyku sersemi tuvalete gitmiş, rüya görüyor orada zannediyor da gerçekten hani tuvalete gitmiş, klozetin üstünde uyuyakalmış.
Hı. Vallahi billahi ya.
<laughs> Anlattığında güldüydüm, şimdi gene güldürdü ya. <laughs>
Ya.
Vallahi kardeş, arkadaşlar şimdi 1945 model arabaya parça marça bulunmuyor orijinal. Biz bundan sonra hep ikinci ele bakacağız çıkmalara. Ara sıra motor arıza yapıyor. Arızalar çıkmaya başladı. Allah hepimize kolaylık versin.
Abi arızalar çıkmaya başladı diyorsun. Bak benim hafıza problemimle ilgili benim doktora gitmem gerektiğini konuştuk seninle.
Doğru.
Yani senin yaşın kaç, benim yaşım kaç? Bak ben unutuyorum.
Ben hayatta unutmam.
Benim unuttuklarımı bana hatırlatıyor. Şunu şöyle yapacaktın ya da şunu şöyle söylediydin diyor bana. Belki de unutmamın sebebi abi hani aşırı derecede benim alkol tükettiğimden dolayı benim devreler artık zayıfladı.
Öyle. Alkol. Alkol abi alkol. <coughs> Biraz da düzensiz kullandığında iş bitiyor. Yani buna mağlup olmayan, yenilmeyen bir canlı varlık yok. Ayı gibi olsun isterse bu bir yerde gelir pat tuş olursun. Ondan sonra unuttum. Allah Allah böyle konuştuk mu ya? Bu mevzu geçti mi ya? Maalesef.
İşte çoğu şeyi sen bana hatırlatıyorsun ya.
Ha. Onun için
Hakikaten unutuyorum ya. Hani rol yapıyor mu acaba diye aklınıza gelmesin.
Allah kardeşim.
Bir şey söylüyor komiser abiniz. Abi öyle miydi diyorum. Ayda gene mi hatırlamıyorsun diyor.
Ha.
Ya işte harbiden benim devreler yandı ya.
Ya yanmazlar. Su kaçtı bir yerden.
<coughs>
Buyur şimdi.
Neye buyur?
Arkadaşlara buyur bir duble de size vereyim.
<laughs> Hava yanıyor dışarısı, nem var. Yani 25-27 derece diyorlar.
Abi.
Nemle olmuş 35 derece dışarısı ya. Senin buraya gelene kadar 10 adım atıyorum.
Burada 10 derece.
Cayır cayır yanıyorum ya.
Şimdi 10 derece bu düşecek. Al gene 25 derece. Hiç hesap bilmiyor Cenk.
<laughs> Hadi ikinci gol.
Ya bunun sesi bile adamın hoşuna gidiyor ya. Heh.
Vallahi bilmiyorum. Bak sabahleyin bir bardak doldurduydum. Kokladım hatırlıyorsan. Böyle oldum. Niye öyle oldum bilmiyorum.
Seni biraz 10 gündür içmiyorsun ya.
Yok. İkinci haftamdayım. 10 günü geçti.
İşte tamam abi.
Ondan mı kokusu bana tuhaf geldi?
Tabii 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 tabii.
Abi 35 sene içmişliğim var ya.
Kolay değil.
Ben şimdi senin kadar içki içsem bir daha bunları içemem.
Ne demek o? E sen de içiyorsun ya.
Ya, benim içtiklerim sayılmaz ki.
Ha, senin de bu o sayılmaz lafın var ya.
Yok ya abi yok. Ne olur ya. Sizler ne var ne yok? Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar?
Onlar iyiler ya. Onlar bayağı yazmış birkaç arkadaş. Senin hikayelerini anlatmanı mı istediler?
Allah razı olsun.
Ya senin bir otogar geçmişin var.
Sirkeci'den başladık. Sirkeci, Topkapı, Bayrampaşa.
Topkapı'dan önce otogar Sirkeci'de miydi?
Sirkeci'de.
Ben hani kendimi bildiğim zamanlar burada Topkapı'daydı terminal.
Sirkeci'de diye şey o demir yolun dibindeydi.
Garın yanında mı?
Tabii tabii garın.
Aa, sahil tarafında mı?
Tabii o garın orada da. Yok, üst tarafta.
Cağaloğlu tarafında.
Tabii yukarıdan gelirken giriyordun oradan. Zaten
Oraya şehirler arası otobüs giriyor muydu orası? Zaten daracık, keşmekeş, çok trafik.
tabii. Tamam zaten arabaları biz Sultanahmet Meydan'a çekiyorduk. Orada temizliyorduk, orada kalıyorduk.
Aa, şimdi düzenleme yapıldı, yeşil alan bilmem ne.
Tabii, tabii, tabii.
E servise çıkacağın zaman mı iniyordun Sirkeci'ye?
Tabii. Tabii yarım saat.
Peron orada, al yolcu.
Tabii yarım. Zaten 4 tane yazıhane vardı. Hepsinde 8'er 10'ar tane firma.
Allah Allah.
Tabii Trakya'ya çalışan bir tane yazıhane vardı.
Bak onu bilmiyordum.
Kalanları Anadolu.
Sene kaç? Şimdi ben 73'lüyüm. Topkapı'da terminal otogarın olduğu zamanı hatırlıyorsam şimdikinin Esenler'i de hatırlıyorum. Ama Sirkeci'yi hatırlamıyorum. O zaman benim doğumumdan çok önce. Var mı sene?
Ya düşün ben
Sene 50'ler var mı?
17 yaşındaydım ya.
O zaman 1950'lerde orada mı diyebilir miyiz?
Tabii. Tabii. 51, 52, 53. 3 sene.
O zaman o burunlu Magirus'ların falan
Onlar bir daha, onlar sonradan çıktı be abi.
neydi o zaman? Mercedes mi vardı? Yoktu.
Yok be hep yok.
Mercedes 302'ler daha geç çıktı.
Hep ağaç kasa arabalar Bursa'da yapılıyor. Austin, Leyland. Tabii.
Austin'ler, Leyland'lar ahşap kasa derken
Bursa'da yapılıyordu. Kamyon olarak alıyordun. Gidip Bursa'da yapıyorlardı kasayı.
ona göre dingilli, arkası kasa dingilli çıkıyor.
Otobüs.
Arka kasayı şey mi kapatıyorlar, pencere mi konuyor?
Dingil yok. Komple o üzerindeki kabini, şoför kabini atıyorlar.
He.
Sırf şase kalıyor.
Tamam.
Onun üzerine örüyorlar. İskeletini.
Öyle otobüsü çevriliyor.
Tabii.
Haydi.
Direksiyon ortada.
Ne?
Ortada. Sol tarafına bir tane. Sağ tarafına da bir tane yolcu biniyordu.
Aa, direksiyonlar öyle sağ sol muhabbeti yok muydu eskiden?
Tabii. Yok be abi, neresi?
Ortada.
Bildiğin ortada. Senin solunda da yolcu var, sağında da.
Yolcu var sağ. O zaman kapı ortada. Otobüsün binme kapısı tek miydi, çift miydi?
Arkada bir tane, bir de önde vardı.
Önde oturan var.
Yok.
Onun arkasında kapı.
Ona yer bırak. Tabii tabii.
Ha, öndeki koltuğuna. Ha, eski otobüslerde vardı öyle. Kapıdan binerdik, demir parmaklık vardı. İçeriye giremiyorduk, arkaya doğru ilerlerdik. Arka kapının orada bilet kesiliyordu.
Biz yolda giderken bir yolcu inecekse yarım saat evvel gidiyoruz hemen arkaya. Araba yolda gidiyor. Şoföre söylüyoruz filan yerde inecek var.
Ha.
Hemen arka kapıdan yanda merdiven, merdivenden yukarıya bagaja, brandayı aç. Bagajları hazırla.
Altta değil miydi bagajlar?
Altta bagaj yoktu ya.
Şimdiki gibi değil.
Yok abi yok.
O sepetler mepetler var. Üste konuyor, bağlanıyor. Onu hatırlıyorum. Öyle otobüsleri.
Onlar ufak bir şey vardı değil mi? Ama bagaj olarak hep yukarıya. Hep yukarıya.
Yaz kış ha branda çekiyorsun ıslanmaz.
Branda, devamlı branda çekiyor. Zaten yüklerken de inecek yolcunun durumuna göre yüklüyoruz.
Ha şey alması kolay olsun.
Tabii, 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 tabii.
İlk gireninkini en sona bırakırsan zor olur. Ha tamam. O. Tabii sen kimin nerede ineceğini tabii soruyorsun.
Ne? Neler çektik neler. Arabacılığı biz yaptık. Rezilliği biz yaptık daha doğrusu.
Rezilliği siz çektiniz.
Ha. Şimdikiler son model arabalar. Taksi gibi aman aman. Oh! Allah personel.
Şimdikiler tabii abi.
Biz çektik abi ya.
Abi şimdi teknoloji ilerledikçe her şey ilerliyor.
Aha.
Şimdi direksiyonlar hidrolik avuç içiyle çeviriyorsun.
Oho.
Senin o söylediğin dönemde o şöyle kol gücüyle çevrilen büyük şeyler vardı.
Yok be. Kara.
Simit, direksiyon simitleri vardı hatırladığım.
Aynı aynı.
O Ford'larda vardı.
Zaten BMC'ydi çoğu.
Kamyonlarda.
BMC'nin orijinali bile aç karnına döndüremezsin direksiyonu. Düşün kara şanzıman. Gaç, guç, geçiren geçirene.
Nereye geçiyor?
Vitese geçmiyor.
Ha. Niye?
Ya abi şimdi otobüs.
Devrini almak istiyor.
Tabii.
Ha dur aklıma bastı. Ha.
Tabii.
Uyumadım ya şimdi sersem gibiyim.
Onun için biz çok çilesini çektik. Ondan sonra son zamanda Anadolu Trakya'ya gelince Trakya garajına biraz modernleşti arabalar. Ondan sonra Esenler'e geldik. Tam sosyete oldu hepsi.
Ha, seneler ilerledikçe gelen araçlar.
Aha.
İlk şeyler neler girdiydi? Çok popülerdi bütün.
Morris.
Ha?
Scania.
Scania mı?
Volvo, Scania. Bir de Krupp. Alman. Krupp arabalar girdi. Ondan sonra BMC.
Otogara mı ilk?
Tabii.
Ha.
BMC meşhurdu. Leyland, BMC ikisi de aynı zaten. Onlar çıktı. Ondan sonra da Avusturya malı Steyr'ler geldi, başladı Avrupa'dan otobüs olarak gelmeye. Steyr arabalar geldi. O zamanın popüler arabaları. Lüks arabaları.
Şey, limuzin neredeyse.
Tabii, tabii.
Ya senin anlattığın kara şanzımana göre <laughs> o şey,
50, 50, 55, 60'a kadar ne varsa çektik. Sonra Sirkeci'yi yasakladılar. Hayda Trakya garajına.
Trakya garajından kastın ne? Neresi yani? Topkapı'yı mı diyorsun?
Topkapı.
Ha, o Trakya diye mi geçiyordu orası?
Tabii.
Ha.
Orası iki kısım. Alt taraftaki Anadolu garajı, üst tarafta Trakya garajı.
Ha, alt dediğin o mezarlık tarafında bir bölüm, bir de yukarıda bir bölüm vardı.
Ha, tabii, tabii.
Hatırlıyorum onu. Ha, ha, doğru.
Alt taraf Anadolu.
Öyle mi geçiyordu? Anadolu Trakya diye mi geçerdi o? Ha.
Anadolu Trakya olarak geçiyordu. Velhasıl
Orada da az, az adamları kopartmadılar be abi.
pöf, pöf, pöf.
Bul karayı al parayıcılar vardı o zamanlar.
Ay evet.
Şöyle bir ufak tepsi
Parayı buluyorlardı abi.
şey tezgah, simit tezgahı gibi o zamanın benim hatırladığım dönemde orada üç tane iskambil kağıdı, herifin cebinde zarf var.
Aha. Var.
Buldum mu zarfın içinde para var. Hep de birisi buluyordu. Bulan da hep kendi adamı, yancısı.
Kendi adamı zaten.
İki tane üç tane de etrafında yancısı vardı.
Şey var.
Hep onlar kazanırdı. O kale içinin o kemer var ya, Topkapı kale içine giren kemer.
Numara da var. Hı.
Onun orada çok vardı onlar.
Tabii.
Oradan kemerden dışarıya çıktığında matbaacılar sitesine gidiliyor ya.
Hı.
O tarafa çıkmam gerektirirdi. O zamanlar bir arada matbaacılar sitesine gitmiştim. Hep yürüdüm onları orada. Hep koparttılar orada milleti.
Koparttılar hep.
Vallahi koparttılar. Az can yakmadılar var ya oradakiler. Ama daha sonradan ne oldu, onlar bir anda kayboldu? Bir emniyet amiri gelmişti.
Saadettin Tantan.
Bastonla mı hortumla mı dövüyordu?
Saadettin Tantan.
O muydu? Hortumla mı dövüyordu, bastonla mı?
O. Neyle bulursa.
Baya ha falaka yaptı bunlara da.
Şirinevler. Şirinevler. Maslak.
Ondan sonra buralarda Ayazağa, hep buralarda fuhuş yatağıydı. Pavyonlar vardı.
Hı.
Şirinevler de o pavyonların açık olduğu zamanlar günde 3-4 tane adam kayboluyordu oradan. Götürüyorlardı. Sonra Saadettin Tantan geldi.
Götürüyorlar diye şimdi ben anladım ama bir aç belki genç arkadaşlar var.
Yok.
Neyi kastettiğini anlamaz.
Öldürüyorlar hesaba kitaba iş kayıp.
Ha. Ha. Tabii hesabı kitlersen ödeyemeyince.
Tabii. Saadettin Tantan geldi. Önce Şirinevleri kuruttu.
Hı.
Ondan sonra geldi Maslak'a, Ayazağa'ya kuruttu.
Hı.
Velhasıl tırstı. Otogar. Esen şeydeki Trakya garajı. Ona keza o tombalacılar, mombalar alayı toplandı gitti. Alayı terk etti.
Oradan başka bir yere mi gittiler? Tamamen çektiler.
Kaçtılar abi tabii işi bıraktılar.
Ha. Ama az kemik kırmadıydı o adam.
Öf, öf, öf.
Hani insan gibi dövmüyordu.
Abi Saadettin Tantan İçişleri Bakanlığı yaptı da.
Belki de öyle yapmasa önüne geçemeyecekti.
Mümkün değildi.
Can yakmasa
Mümkün değildi. Sen benim tanıdığımsın. Yok baba, sen beni tanıyor musun? Ben kim olduğumu? Onu kimse sikmez. Bir dakikada tanıştırırlardı. Ama o zamanlar emniyette de Sirkeci'de, Gayrettepe'de yoktu Gayrettepe. Mecidiyeköy'de, Sirkeci'de. Yani her karakol olan yerde bir tane kırmızı oda vardı kapı. Sırf işkence için. Öyle girip de emniyete selam aleyküm çıkmak yok. Suçlusun veya değilsin. Sabaha kadar üstünden geçerlerdi.
abi ezecekler yani.
Tabii. Öyle yapmasalar zaten önlerine geçemezlerdi. Almış götürmüştü. Anadolu'dan kaçan geldi İstanbul'a. Kaçan geldi. Biri <coughs> balık satıyor. Biri midye satıyor. Biri karı satıyor. Bu millet nereye gidecek? Çok uğraştılar. Başardılar da ama.
Ya önüne geçmeyi mi?
Vallahi başardılar.
Yani şu anki duruma bakarsak başarılmış.
Ha.
Hoş şu an.
Şimdi ne ya? Şimdi hiçbir şey yok ya.
Tabii ha işte bazı şeyler bayağı bir şimdi farklı oldu da. Şimdi abi
Şimdi motorlar başladı. Kurşunlamalar başladı. Ama evden kahveye giderken sağa sola baka baka gider olduk.
Ya evet, böyle bir yerleri kurşunlama motorla evet.
Düşün ya. Bunlar ne ya?
Bu sebepten dolayı bütün motorculara da şimdi bir önyargı da oluşuyor bazı kesimlerde.
Ya şimdi
Acaba diye, acaba mı diye bakıyorlar abi. Biz de biliyorsun ben de motorun üstünde para kazanıyorum.
abi tamam ama her motora binen kurye değil ki. Veyahut da her kurye
Suçlu değil.
şey yapacak.
O işleri yapmıyor.
Tabii canım, Allah Allah.
Ama işte toplumda şu var abi. Bir şey oldu mu ha bak motorcu. Ha bak taksici.
Tamam.
Ha bak işte minibüsçü.
Tamam.
Ha bak şoför.
Tamam, tamam, tamam. Maalesef.
Genelleme oluyor. <coughs> Karambole gidiyorsun.
Mecburen suç tabii. Suç ortağı oluyor.
Ya o işte biraz da algı yönetiminle ilgili.
Şimdi ben bu gençlere hiç kızmıyorum.
Hep dediğin o Z kuşağını mı kastediyorsun?
Hiç kızmıyorum. Kızıyorum, kızıyorum. Hep eskilere, bizlere. Demek ki biz topluma yararlı birer evlat yetiştirememişik. Hatayı önce kendinde bulacaksın. O çocuk anasından bomba atarak çıkmadı. Elinde silahla da çıkmadı. O evde doğru dürüst terbiye olsaydı o çocuk onu yapmazdı. Biraz da anadan babadan kendimize bulalım suçu. Tamam, o Z kuşağı bırak, son kuşak var. Onları ben kuşak bile saymıyorum.
Evet, sen biraz onlara ön yargılısın.
Abi saymıyorum ya. Benim de var torun. Ha, 25 yaşında. 25.
Çalışmayanı mı diyorsun?
Çalışıyor. 22 milyar maaş alıyor.
Ama çok uzun süre hani çalışmadıydı onu.
1,5 sene çalışmadı.
Ha onu diyor. Ha, onu doğru mu anlıyorum diyor sordum.
Ha.
Ya şimdiki nesil şöyle ya abi. Az iş yapayım çok kazanayım.
Onu geç.
Ya bak biz 10 saat götümüz terliyor sıcakta, soğukta para kazanacağız diye.
Onu geç. Onu anası bile kazanamıyor.
İşte şimdikiler abi az çalışayım çok hemen kazanayım.
Ha. Tabii.
Bir elim amda bir elim balda olsun istiyorlar. Aha.
Allah kolaylık versin. Bundan sonra yeni nesile. 20 yaşında 6 ay askerliği bitiyor. Hayata atıldığını düşün. 65 yaş. Ne yapar? 45 sene
Çalışması lazım emekli olabilmesi için.
emekli olabilmesi.
Şimdiki yasalardan dolayı.
Heh. Buyur.
Abi ben vermedim oy. Verenler işte gençlerin geleceğini karartan belli.
Biraz öyle, biraz da biz yaşlıların da hatalar işte eğitemedik, öğretemedik.
Vallahi abi ben bir iki videoda kendi yaptığım askerlikten bir iki dem vurdum.
Bazı arkadaşlar tepki göstermiş. Bir tek sen mi askerlik yaptın diye.
Hı hı.
Tamam kardeşim. Hep erkeklerin hepsi yapıyor. Ama erkek olup da çürük çarık raporu alanlar da var.
Ona ne dersin? Biz gittik 36 aya.
Ya sen söyle.
Ha.
Ben 19 ay yaptım. Ben senin yanında emeklemişim. Şimdi 6 ay yapanlar demek ki çekirdek.
36 ay. 3, 3, 23 ay.
36 ay yaptığın zaman sen şimdiki gibi telefon imkanın da yoktu.
Ne telefonu ya, ne telefonu? Bunu at postaneye gitsin 20 gün sonra köye.
Cevap yazarlarsa da bir 20 gün 30 gün oradan bekle.
Ha, tabii. Tabii. Her akşam mektup okunur. Yemekhanede. Acaba bana var mı?
Ha, isim okuyorlardı değil mi?
Tabii. Böyle yok abi, böyle. Şimdi askeriye Dingo'nun ahırı.
Ben ankesör sırası beklediğimi hatırlıyorum. Komşuyu arıyordum da komşu çağırıyordu.
Ya.
Şimdi
Oturdu yattığın yerde.
cep telefonu serbestliği varmış şu an askeriyede.
Eski modeller.
Yanlış duymadıysam. Kamerası olmayacakmış. Ha, içeri yani resim çekmeyeceksin.
Olmayacak. Eski modeller.
Sessizde kalacakmış.
Tabii.
Cayır cuyur ötmeyecekmiş. Müsaade ediliyormuş diye duydum.
Tabii.
Doğru mu yanlış mı bilmiyorum.
Zaten o eski modeller onun için para yaptı. Hep topladılar. Askere gidenlerin cebine veriyorlar.
Ben komşuyu arayacağım. Komşu çağıracak. Şu saatte arayacağım diyeceğim.
Yok yok.
Ankesör sırasından çıkıyorum. Arkamdaki askerler bir iki tanesi geçecek.
Ne? Yerleşti.
İşte devre müsaade etsene ben de arayayım şu saatte.
Tabii.
İşte izin vermezse bekle.
Oo.
Komşu da bizimkiler bekliyor. Alo baba, alo anne. Vay be.
Nasılsın, iyi misin, pırasa yer misin diyene kadar bir baktın dolmuş.
Abi biz çok bekledik ankesörde sıraya. Vallahi bekledik.
60 lira parayla 24 askerlik kitap. 60 lira. Tek 60 lira. O zamanlar 15 lira alıyorduk biz.
Maaş mı? Vay be.
Tek 15 lira. 15 lira o da tütün parası olarak. Yeşil asker sigaraları vardı.
Ha.
Onları veriyordu. 15 lira sigara veriyordu. Bir aylık sigara.
Askeriye.
Tabii içmeyene parasını veriyordu.
Hmm. Benim dönemimde vardı kantinde sigara ama şey dediğin marka değil tabii. Hani Samsunlar, Maltepe'ler vardı o zamanlar.
Tabii tabii.
Şimdi hala var mı bilmiyorum da.
Yok abi yok.
Silahlı Kuvvetler diye bir sigara var mıydı?
Subayların.
Ha,
Subayların işte 10 vardı.
hatırlıyorum öyle bir şey. Doğru, biz almıyorduk onu.
10. Yok.
Velhasıl biz çektik. Bundan sonrakilere Allah kolaylık versin. Hepsine Allah kolaylık versin.
Vallahi demin basit bir hesap yaptın abi işte bak 65 yaşına kadar yaşayabilirlerse bu ülke şartlarında emekli olacaklar.
Ondan sonra emekli olacaklar.
Emekli oldukları zaman da alacakları para çok az.
O zamana kadar yükselecek.
Nereye yükselecek abi? Emekli ne kadar çok prim ödersen biliyorsun aldığın maaş geriye düşüyor. İşte bana 10 lira bağlandı. 35 senenin karşılığı 7000 prim var.
Abi eskiden senin 7000 primin var da bağlan ödenmemiş ki.
Ödenmiş işte. Ödenmiş 7000 onu diyorum. Niye ben nasıl emekli oldum sen biliyorsun.
Abi tamam da şimdi benim bundan 5 sene evveline kadar yani 2005-2006 senesine kadar ödenen primlerden %70 üzerinden sigorta kesiliyordu, ödeniyordu.
Hı hı.
Ondan sonra bir başlıyor düşmeye, şimdi %28'e.
Ama işte onu da şu an mevcut
Ayrı.
mevcut değiştirdi.
İşte kök maaşmış, göt maaşmış. Ya maaş maaştır. Neyi kökü mökü arıyorsun sen? Bu herif sana primini ödedi mi tamam. Bir ara güzeldi herif 45 yaşında emekli oldu o Hilmi. Ha.
Ya eskiler öyleydi.
25 sene.
Doldun mu oluyordun.
25 yıl primini ödedin tamam. Şimdi yaş haddi getirdiler.
E ben de işte biliyorsun yaşa takıldım bekledim. Sonra ayrıyetten hani
Vallahi primler ödendi, bilmem neler ödendi, borçlar ödendi. Allah bugünümüze şükürler olsun.
bağlanan bu kadar.
Yapacak bir şey yok yalnız gençlere
Hadi biz Toto'yu kurtardık da bizden sonrakiler senin dediğin gibi çok çekecek.
çok çekecek. Peki bundan sonra sigortası bir günde olsa çalışmasınlar.
Evet arkadaşlar sigorta girer girmez yaptırın. 2000 sonrasındakilerin zaten emekli olması hayal gibi bir şey.
Yok be. Yok be.
Nasıl yok be ya?
Abi yok ne diyecek? Şimdi bundan sonra 40-45 sene nasıl çalışacaksın?
Ha ya benimle aynı fikirdesin.
Ha, tabii.
Yok be ya dedin de ben onu diyorum.
Yani kolay şey değil. Gün tamam çabuk geçiyor ama 45 yıl geçmez. Geçerken acıtır. Acıtır abi.
Evet uzadı. Süre uzadı. Sene uzadı.
Ne kadar var?
Yok bu ötecek. Öttükten sonra toparlarız. Bir iki dakikamız var. Çalacak şimdi. Bakayım gene söyleyeyim.
Velhasıl kardeşim sigortanıza dikkat edin. Yanında çalıştığınız adama dikkat edin.
Yok sen devam et. Bitireceğiz şimdilik. Sen cümleni bitir. Toparlayayım ben de.
Söyleyeceğim bundan sonraki arkadaşlar işte. Ama kendilerine de dikkat etsinler. İşlerine sadık olsunlar. El işi babanın işi değil. Her zaman süpersin. En ufak bir kelime de pat, benden beter olursun.
Ya yani şey bir laf var ya, 40 yıl taşırsın bir kere indirdim mi senden kötüsü olmaz diye.
Onun için onlar dikkat edin kendinize. Benden size bu kadar
Nasihat.
nasihat dinlerseniz.
Evet. Vallahi bence dinlerler abi. Kulaklarını inşallah küpe olsun.
Öyle abi öyle.
Aha bak benim kızıma.
Hı.
Bak geziyor duvarın dibinde. Görüyorum.
Havada orada müşterim bekliyor nedir?
Sıcak ya abi. Yok be, diğerleri de orada hepsi.
Hı.
Bak şimdi kapıya gideyim, kapıya gelecekler. Yemek vereceğim diye ama sıcak abi, sıcak.
Gelir. Yok dışarıda yanıyor da.
Dışarısı yanıyor bu garipler kürklü. Eve de gelmiyor artık biliyorsun benim kız. Benim kız da şimdi alımlı.
Yok.
Kuyruğu ne kadar pufuduk oldu değil mi?
Tabii. Ya yarım metre arkadan geliyor.
Bir de böyle oldu. Niye öyle pufuduk olduğunu da bilmiyorum. Kızım. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz dur. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi kendinize iyi bakın.
Bakayım, kapatayım.